Merhabalar, ben Psikolog Zeynep İrem Bakır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikoloji Bölümünden onur derecesiyle mezun oldum. Zorunlu stajımı Ankara Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi Psikiyatri Servisinde tamamladım. Staj dönemim boyunca çeşitli vaka analizleri yapmak, gözlem yapmak, çeşitli psikolojik testler uygulamak gibi birçok alanda deneyim kazandım. Aynı zamanda Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'nde şizofreni, bipolar, depresyon, genel anksiyete bozukluğu tanısı almış bireylerin ailelerine ve bireylere psikolojik destek sağlama aşamasında gözlemlerde bulundum. Üniversite hayatım boyunca çeşitli sosyal sorumluluk projelerine katıldım ve buralarda sertifika elde ettim. Mezun olduktan sonra gönüllü olarak stajımı tamamladım. Burada yine haftalık vaka toplantılarına katılma, danışanlarımıza çeşitli psikolojik testler uygulama gibi görevlerde yer aldım. Yaklaşık iki yıl bir rehabilitasyon merkezinde özel çocuklara ve ailelerine psikolojik olarak destek sağladım. Şu an ise aktif olarak danışan görmekteyim. Katıldığım eğitimler ve sertifikalar şunlar: Bilişsel Davranışçı Terapi Uygulayıcı Eğitimi, Mindfulness Temelli Stres Azaltma Eğitimi, Cinsel Terapi Eğitimi, Masal Terapisi Eğitimi, Çocuklarda Projektif Testler Eğitimi, M M P I uygulayıcı eğitimi ve hiperaktivite dikkat eksikliğinde kullanılan teknikler eğitimi gibi birçok alanda eğitim aldım. Şu anda hala aktif olarak eğitim almaya devam etmekteyim. E, hayatımızın belirli dönemlerinde hepimiz zorluklarla karşılaşabiliyoruz. E, bu zorlukları bazen çevremizle, bazen arkadaşlarımızla, bazen kendi kendimize çözmeye çalışıyoruz. Fakat bazı noktalarda tıkandığımız durumlar olabiliyor. İşte bu noktada biz e, psikologlar sizlerin yanınızda olmak ve profesyonel bir şekilde sizin yaşadığınız sorunlara objektif olarak size destek olmak için buradayız. Eğer sizler de hayatınızın bazı noktalarında tıkanıklık yaşadığınızı düşünüyorsanız, bazı noktaları çözemediğinizi, artık bir psikologdan destek almayı, bir uzman desteği almayı istiyorsanız her zaman sizlere destek verme konusunda hazırım. Bana online psikolog nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.